Dokunamıyorum şu an, Taylor Swift yanıyor arkadaşlar. Mr. Beast oyun oynamaya başladı. Trump'la beraber şu anda oyun oynuyorlar. Mr. Beast burada şehirleri patlatıyor. Hoş değil. Tüm gün Gigabyte G7 ile birlikte Sims 4'ü hiç durdurmadan ve simlerin kararlarına karışmadan oynarsam ne olur? Ve oyundaki karakterleri tamamen özgür iradesine bırakacağım. Kendi hallerine bıraktığımızda simler ne yapacak deneyi. Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Yaparken de bütün günlük etkinliklerimi normal bir şekilde yapmaya devam edeceğim. Başlıyoruz. İlk olarak tek bir karakteri denek yapacağız.
I've been giving you the worst of me. Now you wanna stay the night.
Ve böylece simlerin karar verme mekanizması nasıl çalışıyor oyunda onu görmek istiyorum. Tabii ki karakterin saçlarını sarı yapacağım. Ben yemeğimi yerken karakter de oyundaki ilk hayatına başlıyor. Dakikalar boyunca sadece telefonuna bakıyor ve gülüyor.
<laughs>
Biz de mi dışarıdan böyle gözüküyoruz?
Vinaya. Oh. Wahalike.
Ve sonunda ilk farklı bir eylem yapma kararını verdi. Sanırım duşa girecek. Yine telefonuna bakıyor. Sims'teki karakterler bize mi dönüştü? Sonraki verdiği kararlar boş boş duvardaki tabloyu incelemek. Bu da biraz beni ürküttü. Ama bir anda adamla tanışmaya karar veriyor. Sonradan anlıyorum oyuna yeni başlayınca hoş geldine gelen simlerdenmiş. Fakat ilginç bir gelişme oluyor.
I don't like no humble beats. Just go and slice it up. Now it's time to marinate. And right after we're done, I like it when you're looking like that.
Bu erkeğin yanına gidip konuşmaya başlıyor.
Epitoy, huh? <laughs>
Gerçekten bir şeyler hissedip hissetmediğini çok merak ettim. Ve bildirimde çıkan şey aralarında bir his oluştuğu, bir çekim oluştuğu. Burada kendi kendine biraz tribe giriyor.
Urizap. Yabasi. <laughs>
Worst of me. Now you wanna stop for me.
Ama bir süre sonra bir boşlukta kaybolmuşlukla sadece televizyon izleyip, yemek yiyip, telefonuna bakıp yorganın altına girip üzülüp aynı şeyleri yapmaya başladığını fark ettim. Bu birine mi benziyor? Bu deneye eklememiz gereken ekstra şeyler var.
Ama ben hala oynamaya devam ediyorum. Ben bu sime başka simler de ekleyeceğim.
Televizyon izliyor, telefona bakıyor ve yatıyor bütün gün. Gerçekten müthiş bir hayat. Şimdi laptopu koydum arkadaşlar. Şarja uzun bir süre gittiği için şarja takmadan da oynayabiliyorum rahatlıkla. O yüzden hani gittiğimiz yer çok uzak değildi ama kesintisiz bir şekilde orada otururken de oynadım. Ve kendime bir kahve hazırladım. Bir ice latte hazırladım. Şimdi şeytani planlarımı gerçekleştirebilirim. Ve bu sırada bana yanında Çibi eşlik edecek. Değil mi Çibi? Kendime ekleyeceğim. Göz makyajım birazcık daha bugün böyle lacivert tonlu olduğu için böyle yapacağım.
Böyle bir şey olsa kesinlikle bunu giyerim. Şunun grisi varsa üstündekine özellikle benzetmek istiyorum. Bilgisayar ve bilgisayarla alakalı ve kariyer olarak böyle gamingle oyun oynamakla alakalı şeyleri çok seviyorum. O yüzden böyle yapacağım. Kendime ekleyeceğim. Evet, kesinlikle mükemmeliyetçiyim. Biraz çocuksu olduğum söylenebilir. Elon Musk da olsun istiyorum. Ay tipe bak, gerçekten o inanılmaz benzemiş. Bakar mısınız? Direkt o. İnanılmaz benziyor. Parti kıyafetini bu mu yapmış ya? Bu evde Beyoncé de olmalı. <laughs> Çok fena. Cool. Bunu alalım. Harika. Gerçekten harika. Serdar Ortaç.
Kuru üzüm. Kuru üzüm habbesi.
Karabiberim. <laughs>
Hmm.
Melankolik. Bitmedi. Bitmedi. Yeni bir karakter daha ekleyeceğim. Mr. Beast istiyorum.
Mr. Beast yes 3.
İnanılmaz. Tipe bakar mısınız? Direkt Mr. Beast. <laughs> Aa, Mr. Beast yemin ediyorum. Taylor Swift'e ekleyelim. Çok benzetmişler. Bir ayakkabı ekleyelim Taylor'a. Trump var. <laughs> Trump'ı eklesem mi ya? <laughs> Eyvah. İnanamıyorum şu an. İnanılmaz bir ev oldu burası. Evimiz müthiş. Aa, ben varım. Cansu Yavan var. Elon Musk var. Beyoncé var. Serdar Ortaç var. Mr. Beast var. Taylor Swift var. Ve Donald Trump var. Evet, şimdi teker teker neler yapıyorlar? Mr. Beast oyun oynamaya başladı. Trump'la beraber şu anda oyun oynuyorlar. Çok gerçekçi. İkisi de. Mr. Beast burada şehirleri patlatıyor. Hoş değil. Hiç bunu etik bulmadım bu arada. Hiç etik değil. Taylor Swift de bir yerde oyun oynuyor. Trump birileriyle mesajlaşıyor. Forumlarda takılıyor galiba. Taylor Swift ne yapıyor bakayım? Taylor Swift de aynı şekilde dünyayı yıkan bir oyun oynuyor. Beyoncé ne yapıyor? Televizyon izliyor. Diva. Who is this diva? Burada MasterChef izliyor. <laughs> Bu da çok iyiymiş. Ben ne yapıyorum? Ya. Odaya gidiyorum. Oyuncaklarla oynuyorum. Oyuncaklarla oynuyorum. Sadece izliyoruz arkadaşlar. Asla bir müdahale yok. Hani böyle eşyalar alabilirim. İşte ne bileyim bir şeyler yaptırtabilirim ama seçimler simlere ait.
Aralarda seçim şeyleri çıkabilir. Onlara tıklayabiliriz. Ben burada Elon Musk çok üzgün. Ben burada televizyon izlemeye geldim. Full'dan birinci bakış açısına geçebilirdik böyle. Elon Musk neden bu kadar üzgün anlamadım. Trump'ın yanına geldi.
Suba.
El sıkışıyorlar Trump'la. Kendimi sıkılmış görüyorum. Serdar Ortaç ne yapıyor? Hiç Serdar Ortaç'a bakmadık. Serdar Ortaç Mr. Beast'le konuşmaya gidiyor şu anda. <laughs> Elon Musk'ın canı çok sıkkın.
Ah, so, Mashoiba.
Erkekler toplandı bakayım.
Bumkara Musti.
Donald Trump'la Serdar Ortaç merhabalaştı. Ben de konuşacak ama şey olmadı. Taylor ne yapıyorsun? Taylor çılgınlar gibi oyun oynuyor. Mr. Beast ne yapıyor?
Oh.
Ben de konuşmaya geliyor. Elon Musk aynı şekilde bu odadan çıkmamış mıydı demin?
Aliform Frida, Muchi Pichi.
Benim canım çok sıkılmış ya. Ne yapacak benim bu karakter bilmiyorum.
Wasabu, Aragaba, Lubi, Aragaba, Amanshusha.
Mr. Beast diyor ki yeni bir video çekelim diyor. Ben diyorum yok ya şu an hiç bilemiyorum yani.
Darfo.
Bak. <laughs> Mr. Beast'e kışkırtma şakası yaptım arkadaşlar.
Uh-huh.
Çok riskli oldu.
<laughs> Yadraz.
<laughs> Serdar Ortaç geliyor. Donald Trump geliyor. Cansu Yavan ne yapıyor? Cansu garibim. Cansu chatleşiyor burada ya insanlarla. Evet, gece böyle gidiyor galiba. Burada mutfak falan var. Yemeği kim yapacak? Nasıl beslenilecek acaba? Çok merak <laughs> ediyorum. Burada ne yapacaklar? Şimdi biraz zaman ilerletelim. Aa, Beyoncé, Donald Trump ve Mr.
Sunya.
Beast'le beraber sinema odasında Interstellar izleyeceğiz.
Uberau. Chuda? Bluggy Bloony Makama Shmoony Nubu Shore.
Ben de burada oyuncak arabamla oynuyorum. Mükemmel. Yetişkinlik seviyem gerçekten çok gerçekçi.
<laughs> Yes, yes.
Mr. Beast komedi yeteneği kazanmış şu anda.
Kizipa Nor. Oh, Chibadoo. Hibby.
Yani çok komik olduğunu söyleyemeyeceğim.
Wait,
Nerby.
Donald Trump'ın numarasını aldı.
Tosk.
Penthipabivo. Ufeng,
Espinal.
Ben Beyoncé'ye
Rodima.
Zen.
teşekkür ediyorum sanırım. Cansu, kiminle konuşuyorsun Cansu?
Fiova. Oh.
Peki.
Wow.
Elon Musk nerede? Elon Musk mesela başka bir oyun oynuyor. Bak, Orta Çağ oyunu oynuyor. Serdar Ortaç ne oynuyor?
Charuk. Oh, no.
Serdar Ortaç böyle zıplamalı, kaçmalı bir şey oynuyor.
Ah, Faru.
Elon Musk'ın oynadığı oyun neyse güzelmiş.
Bobna
Skyrim oynuyor herhalde ya da Baldur's Gate oynuyor. Yalnız herkesin oyun oynaması gerçekten inanılmaz.
Karu, Karu, Karu.
Keşke havuza falan girseniz diyeceğim de hava soğukmuş arkadaşlar. O zaman biraz ileri alalım. Bakalım neler olacak bu çılgın evin içerisinde.
Yiklas Hakanaria
Dua.
Donald Trump'ın tuvaletini yaparken
Abanar.
Ooh, Pimbaloo.
görmek istemezdim ama yapacak bir şey yok.
Oh.
Biraz zamanı hızlandıralım bakalım. Zaten bayağı bir süre ilerleteceğiz. Bakalım neler olacak. Evet, ilk acıkanları görüyoruz. Mr. Beast şu anda kahve yaptı. Elon Musk yemek yapmaya başladı.
Gonna say.
Aa, şey diyeceğim, bunların hiçbiri şeyi kullanamıyor. Benim bunu düzeltmem gerekiyor. Haklısınız.
You. Web.
Nistini?
Tomba Fwash.
Miara.
Taylor Swift dans yeteneği kazanmış. Elon Musk yazı yazma yeteneği
Dimple.
Kadish.
kazanmış.
Ronsholi Wasoda.
Tepsoturib.
Nereden öğrendiyse bunu.
Oh, Plazo.
Ben öğrenmişim.
Oh.
Elon Musk'tan öğrenmişim yazı yazma yeteneği.
Makanurf B-boy.
Karizmam arttı. Karizmam artmış arkadaşlar birazcık. <laughs> Ne? Ne demek yangın başlatıyorum? Ben mi başlatıyorum yangını? Dokunamıyorum şu an. Taylor Swift yanıyor arkadaşlar.
Cuma günü mumdan çıkmış yangın.
Söndürebildik mi? Söndürdük. Güzel. Güzel olsun olsun.
Yo, zip.
Sıkıntı yok.
Khalifa.
Şunu bir yenileyelim. Kim çıkardı yangını? Taylor Swift az kalsın ölüyordu. Kulağını mı karıştırdı o? Gidip bir yıkansaydın ya Taylor. Bir yıkansaydın gerçekten. Yangını kim çıkardı? Asıl sorulması... Ben çıkarmışım yangını. Bulaşıkları kim toparlayacak? <laughs> Bir ben yatmamışım. YouTuber'lar uyumuyor arkadaşlar. Görüyorsunuz gece uyuyor. Beyoncé burada yatmış. Jimmy biraz daralmış. Çok da eğlendiğini söyleyemem açıkçası ama bakalım. Biraz hızlandıralım. Neler olacak evimizde. Bak işte diva ya. Mutfağı topluyor. <laughs> Mr. Beast arkada şeyle oynamaya gitti. Power Plant'le oynamaya gitti. GeekCon'a gelmek ister misin dedi. Götürelim. Hem de Mr. Beast'i götürmek istedi. Yani Mr. Beast olsa kesinlikle giderdi. Bence bütün ev GeekCon'a gitmeliyiz. Gitti. Bir kim gitti? Elon Musk gitti uzaya. Şunlara rastgele basacağım. Donald Trump nerede? Telefonuna bakıyor. Neden Donald Trump'ın küpesi var? <laughs> Elon Musk bir yere girmiş ve burada kapıyı zorlasın dedim. Burada bir şey seçmek gerekiyor çünkü o yüzden. Mr. Beast burada turnuvaya mı katıldı yoksa oyun mu oynuyor çözemedim tam. YouTube videosu yapıyor kesin ya. Beyoncé ile beraber 1v1 atıyorlar. Challenge yapıyorlar. Serdar Ortaç yeni şarkı sözü yazıyor büyük ihtimalle. Ben galiba Cansu ile beraber yiyorum şu an. Pi. Eve gidecek galiba. Gidemedi. Bir karaoke bara gitmediniz mi ya? Keşke gitseniz. Bu simler hiç şey bilmiyor. Nasıl böyle takılınacaklarını bilmiyorlar arkadaşlar. Bu kadar etkinliğe geldiniz. Etkinlik bitti.
Bakalım ne zaman eve gitmeyi düşünecekler. Şöyle bir basalım. Donald Trump bayıldı burada. Herkes bilgisayar manyağı oldu, yemin ediyorum. Kimse eve gitmeyi düşünmüyor mu arkadaşlar? Herkes sokağın ortasında bayılıyor şu anda. Soğukta uyuyacak kalacaksınız böyle. Serdar Ortaç nerede? Serdar Ortaç barda. <laughs> Çok eğleniyor şu an gerçekten. Serdar Ortaç tuvalette. İlginç. <laughs> Beyoncé'nin canı çok sıkılmış, üşüdü. Niye böyle davranıyor ya? İçeri girsene. Donald şeyle arkadaş olmuş, bir köpekle. Ya da kötü anlaşıyor, bilemedim yani şu an nasıl oldu bunlar ama. Biraz hızlandıracağım. Bakalım neler olacak. Bildirimlerden görürüz zaten. Ne yapıyorsunuz burada? Cansu yerde böyle bir şey yapıyor. Beyoncé birinin mezarını kazıyor herhalde. <laughs> Gitmeye karar verdi. Akşam oldu ya. Bir gün boyunca dışarıda geçirilir mi bilemedim yani. Evet, hızlandıra basıyorum. Herkes kolay yemek yapmaya gelmiş, barbekü yapıyor. Benim bu deneyde merak ettiğim bir şey var. Hani bunlara hiçbir tercih yaptırmıyorken kendi aralarında doğal bir şekilde nasıl bir iletişim geliştirecekler ya da bir ilişki kuracaklar mı? Hani bunları merak ediyorum. Hani çok böyle NPC gibi yaşıyorlar ya. Biz Sims'te bir şey seçtirmeyince hep aynı şeyleri yapıyorsunuz. Ve bir de Sims'te şöyle bir şey var artık. Bendeki ek paketlerle de beraber. Ne derler ona? Aha! Ne oluyor? Belirli davranışları artık Simler hani yaşam stili olarak kabul ediyor ve o alışkanlıkları yapmaya başlıyor. Ama bunlarda hiç öyle bir şey yok. Hep aynı şeyleri yapıyorlar kaç gündür. Yani şu an buradan da gösteriyorum size. Benim karakterim <laughs> Taylor Swift galiba o. Ben böyle muz yaptım barbeküde. Şu an izliyoruz. Onu yiyeceğim. Karşımda Trump var. <laughs> Bu açıdan da böyle gözüküyor. Ve bu arada gerçekten hiç sıcaklık ve ısınma olmadığı için çok rahat. Hani hem şarjının uzun süre gitmesi hem de böyle ısınmaması, gayet serin ve normal kalması çok çok güzel bir özellik. Bu evin içi de çok güzel. Neyse, devam ediyoruz. Evet, şu an biraz güncelleme geçiyorum arkadaşlar. Yaklaşık 3,5-4 saat geçti ama simler hala aynı davranıyor. Yani ben onlara hiçbir şekilde bir karar verdirtip bir eyleme sokmadığım için çok merak ediyorum bu deneyde ne olacak diye. Bir ara bir yangın atlattık işte. Onun dışında devam ediyorum, bakalım bu gece nasıl geçecek. Evet arkadaşlar, biraz acıktım ben. O yüzden burada simleri izlerken azıcık yemek yemeyi düşünüyorum. Trump'ın rastgele bir şekilde burada mekik çekmesi müthiş. Beyoncé, yemin ederim evin temizlikçisi oldu ya. Gerçekten evin temizlikçisi oldu yani. Hiç beklemiyordum. Elini bile sürmez diye düşünüyordum.
Wissa Dip?
Serdar Ortaç'ı hiç bu kadar mutlu görmemiştim.
Stumpsy, Tisa Web. Sangula.
Ne? Ne kaçırdım ben?
Huh.
Beyoncé'yle sarıldılar.
Omo. Sikafu.
Ooh.
Wanafajlika.
Huh. Warba Taranka.
Bu ne zaman oldu?
<laughs>
Udage.
What?
Flume Apollo Chapa.
Mr.
Oh.
Beast'le.
Kisapay.
Ooh.
Nifu.
Arkadaşça mı sarıldılar acaba?
Oh, Demise.
Taylor Swift de geldi, bir dakika.
Lisrak. Sambisi. Parsife Froben. Skooma Plonde. Full Parapana. Kirasha Yaba.
Birbirlerini övüyorlar galiba.
Nipahana. Oh. Nubim Shorg.
Bana ne olmuş ya? Ben yine hayal dünyasında <laughs> yaşıyorum.
Reginu. Pusin? Sarbava!
Bu çok ben ya. Gerçekten çok ben. Hayatı biraz Serdar Ortaç'ın gözünden görelim bakayım. Ya onu temizleyeceğine şeyi yapsana. Klozeti tamir etsene.
No.
Oho. Serdar Ortaç'la Beyoncé'yi çok eve faydalı, hani böyle beraber yaşamaya çok uygun gördüm. Loop'a girdi. Yine mi aşağı gidiyor?
Oh.
Hı.
Then brief. Warba.
Ne oluyor ya? Dayak yedi. Ne? Bundan da ölmezsin ya. Bundan Donald Trump öldü. Donald Trump öldü arkadaşlar. Ve şu az yer kaplayan yataktan öldü.
Schwabi. Marsha.
Ve Cansu'nun o sırada gülmesi. Donald Trump öldü.
Dag dag. Reginu.
Yerde yatıyor şu an.
Shupaza? Oh. Dunda Walake. Ooh.
Aa. Donald Trump,
Uh-uh.
sen o kadar şeyden hayatta kal.
Şoklar için. Cansu'nun yaptığı hareketler şaka mı? Oyun çok sarpa sardı ya. Hiçbir sim sorumluluk almıyor arkadaşlar. Pardon, mikrofona vurdum ama. Oyun oynayamıyorlar. Kimse bütün toplanamıyor. Bir şeyler olmuyor. Bak yine oynayamadılar. Birini düşünüyor, bir dakika. Jimmy ile beraber yıldızları izlemek istiyormuş. Aa, Jimmy ile konuşacak. Galiba bir kıvılcım. Arkadaşlar bunun buraya nasıl geldiği hakkında hiçbir fikrim yok. Oyun kayıtlarından geçmişe bakıp onun oraya nasıl girdiğini yine algılayamadım. Bir bug oldu büyük ihtimalle. Simler kendi halinde hiçbir şey yapamıyorlar. Ve burada sıkıştı kaldı. Hiçbir şey yapamıyorum. Müdahale edemiyoruz ama Beyoncé resmen şu an göz göre göre gidici. Hiçbir şey yapamıyoruz. Sen buraya nasıl geldin? Sen bu merdivenin altına nasıl sıkıştın? <laughs> İşsiz olduğu için hırsından dolayı kendini kötü hissediyor. Musk oyun oynamak için birilerini çağırdı. Kimse gelmedi. Ben temizlemeye başladım kahve makinesini. Tam benden beklenecek bir hareket. Yani şu an herhalde bütün günümü bunun başına geçirdim ve bunlar başımıza geldi. İnanılmaz. Aha, yüzmeye karar verdi Jimmy. Mr. Beast yüzmeye karar verdi. Evdeki ilk yüzmeye karar veren sim Mr. Beast oldu. Hayır ya. <laughs> Ya merdiven altında gitti ya. Ya nasıl orada kalırsın? Kendi kendine Beyoncé kendini öldürdü. Oraya nasıl girdiği hakkında hiçbir fikrim yok. Yani editlerken bakacağım. Bir kişiyi daha kaybı. Vallahi bunlar yaşayamıyorlar. Sıfır yani. Survival yetenekleri, hayatta kalma yetenekleri sıfır arkadaşlar. <laughs> Bunun da gelip müzik açması ve dans etmesi. 6 kişi kaldılar. 8 kişilerdi ya. Yani Serdar Ortaç'la oyun oynuyor. Monopoly oynuyoruz burada oturmuş. Ay ev pislik içinde, fatura ödenmiyor. Üf, içim daraldı yemin ediyorum. Herkes altına kaçırıyor. Evin içi leş leş gibi ya. Yine bozulmuş kahve makinesi. Serdar Ortaç mikrodalga fırın kullanacak bakalım. Yemek yan duruyor. Ve aynı şeylerde takıldılar davranışlarda.
Artık biraz yorulduğum ve uykum geldiği için oturma odasına geldim arkadaşlar. Burada biraz uzanarak kalanını oynayacağız. Deneyimizi bu şekilde tamamlayacağız. <laughs> Bakalım neler olacak, kaç kişi kalacak artık hiçbir fikrim yok yani. Ama çok yorulmaya başladım ben. Yani ev berbat halde şu an Elon Musk yeri temizliyor. Faturaları ödemedikleri için ben buradan bir şeye müdahale edemediğim ve durduramadığım için, herhangi bir seçim yaptıramadığım için kimse faturayı ödeyemiyor. Böyle sürekli altlarına kaçırıyorlar. Kahve makinesini tamir ediyorlar. Ama gidip de böyle yemekler yapabiliyorlar. Ama gidip işte klozeti tamir etmek akıllarına gelmiyor. Kim yapıyorsa onu da kaçırdım yani o kadar kişinin arasında. Gerçekten inanılmazsınız. Bak böyle kendine böyle şeyler yapmış. Taylor Swift misin sen? Evet. Neden yani? Neden? Sizin sorununuz ne? Benimle konuşacakmış. Ne konuşacağım benimle ya? Ya şu evin pisliği beni gerçekten içimi darladı <laughs> artık. Kargalar ötüyor bir de. Sesini açacağım. O kadar rahat ki bu arada yani asla ısınmıyor. Şu an rahatım yani masaüstü gibi ve şey takılı değil herhangi bir şekilde şarjda takılı değil buna. Ay nasıl göstereceğim bir dakika. Bir kablo yok görüyorsunuz bakın. Bakın şarj yeri boş görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. <laughs> Serdar Ortaç kaldı. Oturup burada boşluğa bakıyor. Whimsical diye başarım aldılar. Bulaşıkları yıkıyor da nerede yıkıyor? Hayır şuraya bakın, benim halime bakar mısınız? Çok kötü. Ya da evin hali her yerde bulaşık falan. Yemin ediyorum deliler şey yani burası şu an. Deliler yeri yani.
Ve bir deneyin sonuna geldik arkadaşlar. Bu deneyden neler çıkardık? Yani bir gün boyunca Sims'i hiç durdurmadan oynayınca ve karakterlere karışmayınca saf bir şekilde kaos ortaya çıkıyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. Asla Simler sadece yeme içmeyi düşünüyor ve hiçbir şekilde böyle hayatlarını idame ettiremiyorlar. Yani illa böyle bizim onlara bir şeyler seçtirmemiz gerekiyor. Şey gibi yani evren bize hep bir mesaj gönderiyor sanki biz onu görmüyoruz gibi. Ben eğlendim ve gerçekten merak ettiğim birçok şeyin cevabını aldım aslında diyebiliriz. Umarım bu videonun sonuna gelmişizdir artık. Yani bir günü geçti. Saat şu an yani 2.30-3'e gelecek neredeyse. Şöyle saati göstereyim. 2.30, 2.30 Saat 2.30. Tüm gün Gigabyte G7 ile birlikte Sims 4'ü hiç durdurmadan ve simlerin kararlarına karışmadan oynarsam ne olur? Bunun cevabını görmüş olduk. <laughs> Acaba uzaktan bakınca biz de mi ben de mi böyle falan gözüküyorum, biz de mi yani böyle bir hissettirdi yani ufaktan. Görebiliyorum ama müdahale edemiyorum yani çok değişik bir histi. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ben çok yoruldum. Çok uykum geldi. Bu deney beni çok yordu.